Günaydın. Hangisiyle gideyim? Aleykümselam anam benim. Hadi öptüm seni, görüşürüz. Bu sefer ince bir operasyon çekeceğiz. Mutfaktalar muhtemelen. Şu an çatı katına çıkıyorum. Ajan Kosif. Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli, en iyi insanların olduğu Kosifler. Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere uzun süredir çekmediğim bir vlog videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü ve ben bugün tek başına Çanakkale'ye gidip eşim Selma ve Yankı'ya sürpriz yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Şu anda saatlerimiz sabah 10 arkadaşlar. Uyandım, gözlerimden anlıyorsunuzdur. Bugünün videosu var. Yani bayramın birinci günü sizlerle olacak olan yeni videomuz. Cico'ya yeni bir jant baktık. Hemen bir kardeşim kahvemiz var. Onu bir hazırlayalım şimdi. İşe başlamadan önce şöyle güzel. Okey. Evet canlar, şöyle montajı tamamlıyorum ve doğru Çanakkale'ye doğru yola çıkacağız. Bakalım neler yaşayacağız, nasıl bir gün bizleri bekliyor ve tabii ki de onların yanına gittiğimizde harikulade bir sürprizle karşılaşmamız gerekiyor. Yani onlara hiçbir şeyi hissettirmeden gitmemiz gerekiyor. Detayları birazdan vereceğim. O arada ben hemen eve geçmem lazım, hazırlanmam lazım arkadaşlar. Ufak bir duş alacağım. Hemen kıyafetlerimi, bayramlıklarımı giyip sonra doğru tekrardan buraya geleceğiz. Çok ufak hamleler daha yapacağım videoya ve ondan sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi eve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, cicilerimizi giyindik. Şuradan göstereyim biraz daha. Şöyle giydik. Güzel pantolonlarımızı, eşofmanlarımızı giydik. Şimdi saçlarımızı yapacağız. Saçların haline bakar mısınız? Şöyle bak bir de. Şöyle bak kardeşim, şöyle. Gidelim bir ufak jöle sürelim. Şöyle elimize az bir şey alıyoruz kardeşim. Şu kadar. Şöyle az. Güzel elimize yaydık ve arkaya doğru basıyoruz. Evet. Heh. Nasıl oldu? Daha uzasın daha güzel olacak arkadaşlar bu arada. Yeni saç stilimiz inşallah daha dökümlü duracak şöyle. Şimdi birazdan bu kendi kendine biraz daha hareketlenecek. Böyle dağılacak. O zaman daha güzel oluyor. Ve anneme gideceğiz. Annemin de bir elini öpeceğiz. Bayramlaşacağız çünkü bayramlaşmadan gitmek olmaz değil mi gençler? Öptünüz mü annenizin babanızın ellerini? <laughs> Eminim öpmüşsünüzdür. Oradan da doğru Çanakkale'ye doğru yolculuk başlayacak. Bayağı uzun zamandır seyahat etmediğim için inanılmaz keyifli geliyor şu an bana. O yüzden bir önce işleri toparlamaya çalışıyorum. Nefes nefese bir şekilde koşturuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Rexx'e inelim.
Kendime ufak da bir valiz yaptım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hazırız. Mükemmel bir sürpriz gelecek Selma ile Yankı'ya. Evet, bilgisayarımızı kapattık. Işıklarımızı da kapatabiliriz. Tatam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gidiyoruz. Bu arada bakın saçlarım hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Şöyle yanlardan düşmeye, buralardan. Leon muyum lan ben yoksa Resident Evil'daki? <laughs> O tarzda bir saç tripleri yapıyoruz işte arkadaşlar. Biraz daha uzaması lazım. <laughs> Şimdi size çok güzel bir sorum var arkadaşlar. Hangisiyle gideyim Çanakkale'ye? Cico'yla mı yoksa Rex'le mi gideyim arkadaşlar? Cevabınızı yorumlara yazın. Yazın. Hemen ben size o arada yeni gelen arkadaşlara da avantaj ve dezavantajlarından bahsedeyim. Biliyorsunuz Cico'ya binersem ne oluyor? Keyif yapamıyorum arkadaşlar yolda. Yolda keyif yok. Cico'da keyif yok. En son ne yapmıştım? Kahve dökmüştüm. Hatırlayalım mı onu? Kahve en iyi dostum bu arada şu diyet döneminde gençler. Ya çok kötüydü yani her yerim biliyorsun bölgelerimin, özel bölgelerim yandığını, çok sıkıntılıydı. Ama Rexx kardeşimde öyle bir sıkıntımız yok. Biraz daha yavaş gidiyoruz belki ama temiz gidiyoruz. Bence de bununla gitmek daha faydalı olacak çünkü yolculuğumuz yaklaşık 3,5-4 saat sürecek arkadaşlar. Bugünlük Cicosuz gidiyoruz. Öyle yani arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Gel her şey yapayım sana.
Annem yolda yerim. Çok geç.
Poğaça vereyim sana, ben yaptım.
Çok poğaça yemiyorum.
Yeni sıcacık şimdi çıktı fırından.
Zaten poğaça yemiyorum ben aşkım, biliyorsun yemiyorum. Poğaça yemiyorum biliyorsun.
Ha. <laughs> Gözüm. <laughs> Işığa bakamıyorum ya.
Gölgeye gir. Gölgede elini.
Ya gözüm rahatsız, ışığa bakamıyorum gerçekten.
Gel gölgede elini öpeyim ben. Bayramın mübarek olsun. Çok geç kaldım. Sürpriz yapacağım ya.
Tamam. Ben aradım, ne zaman geliyorsun dedim ona.
Eğer geç kalırsam sürpriz. Ha.
Pazar günü dedi. Bilmiyor.
Söylemedin değil mi?
Yok yok, söyler miyim?
Tamam. Ben ona çaktırmadım. Annem görüşürüz.
İyi hadi görüşürüz.
Ben gideyim şimdi.
Hadi öptüm. Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi ay ay ay.
Su mu dökeceksin? Evet. Hazır mısın?
Hazır hadi.
Hadi gidiyorum ben. Suyumu dök.
İyi hadi güle güle. Selam söyle.
Aleykümselam anam benim. Hadi öptüm seni. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? İşte bu aldığımız aygıt vardı ya. Bir videoda göstermiştim arkadaşlar. Kutusunu açmıştık. Play iBox 10'la ekranımızda artık video, film seyredebilir hale geliyoruz arkadaşlar. Şimdi onu ayarlayayım hemen. Ondan sonra da konumu açalım. Rahat rahat film bak geldi. Geldi kardeşim. Telefonumuzu da şöyle bağladık. Şuraya da hemen Çanakkale'de bir yazalım. Çanakkale Türkiye. 3 saat 38 dakika verdi arkadaşlar. Evet, konumumuzu açtık kardeşim. Televizyonumuzu da açtık buraya. Artık yolculuğa çıkmaya hazırız.
Yolculukları seviyorum kardeşim. Elimde değil. Şu an böyle 3 saat 38 dakika boyunca rehabilitasyon yapacağım adeta. Gidiyoruz. Abi keyif be. Keyif be kardeşim. Son gaz.
Hızla devam eder, yok bize kimse, full bas. Vurur kafanda bir yaratırız enkaz. En pahalı verse'ün öldün alçak elde yok haklı bir sebebim bana küsecek.
Ya bir hava bu kadar güzel denk gelebilirdi. Bir de yağmur başladı üzerine ki tadından yenmiyor kardeşim şu an seyahati ya. Allah'ım felaket fırtına çıktı arkadaşlar şu anda bulunduğum yerde. Şu bir tane beyaz peynirli sandviç alacağım. Bir tane kaşarlı kruvazan. Bir tane mini sandviç var ya ondan. Bir tane de simit alayım. Teşekkür ettim. Kameranı da yerleştireyim. Tabii bu kamera buradayken hareket etmeyeceğim. <laughs> Bir kere yaptık onu 106'da. Güzel. Ya annemden poğaça almadım. Kadın poğaça verecekti bana. Burada da başka bir şey bulamadım. Mecbur poğaça aldım ya. Üzüldüm şimdi ha. Böyle. Yolculuklarda böyle. Bu arada Selma sabahleyin mesaj attı arkadaşlar. Şu anda Selma ile şey mücadelesi veriyoruz. Hani ona belli etmemeye çalışıyorum. O da benim gelip gelmeyeceğimden şüpheleniyordu. Bakın sabahleyin yazmış bana, mesajı da buraya koyarım. Günaydın minikim. Kalp atmış. Son güne kadar sürpriz yaparsın diye beklemiştik. Oysaki yankıyla demiş. Saat 9'da. Herhalde beni sabah saatlerinde geleceğimi düşünüyordu. <laughs> Ya o kadar kolay mı kardeşim? Senin beklediğin şekilde gelir mi Kosif? Gelmez. Senin beklemediğin bir an gelmesi lazım ki sürpriz olabilsin. Değil mi? Son 1,5 saat kala falan spor story'si atacağım. Tam gaz devam ediyoruz. Gidince ne yapacağız derseniz de yine bu sefer ince bir operasyon çekeceğiz Selma ve Yankı'ya. Nasıl bir operasyon olacak arkadaşlar? Selma'nın babasının evinin üst katı boş arkadaşlar. Teras katı var orada. Ve oraya geçebiliyoruz. Şimdi eve gizlice sızacağım önce. Çok gizli bir şekilde sızacağım arkadaşlar eve. Evin içine gireceğim ve en üst kata çıkıp orada bir hırsız gibi ses yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Tabii arabayı yine birkaç sokak arkaya bırakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ajan olarak gireceğiz. Kosif ajandır. İyi bir kosif, yetişkin bir kosif. Sağlam ajandır arkadaşlar. <laughs> Böyle durumlarda arabayı nasıl sürüyorsun dersiniz arkadaşlar. Elimi koyuyorum ya. Mesela simit alacağım bir saniyelik bir şey. Yola bakıyorum. Yol serbest. Sol ayağımı dizimle, ben dizimle araba sürebiliyorum bu arada. Bakın gördüğünüz gibi bakın. İstediğim gibi şeritte tutabiliyorum arabayı. Bacak boyum uzun, ne yapayım? Böyle bakın. Şuradan şöyle çekip böyle direksiyonun kontrolünü sağlayabiliyorum. Evet arkadaşlar, tam 1,5 saatimiz kaldı Çanakkale'ye. O arada biz de güzel bir çay içelim diye bir mola yerine geldim şimdi. Mola yerinde bir çay içeceğim. Okey. Hadi bir çay içelim. Spordaymışım, spordan çıkmışım gibi yapacağım. Şöyle güzel bir spor fotoğrafı paylaşayım. Bugün de bitti yazayım. Bayramda olsa yazayım hatta. Evet, paylaştık.
Bu arada harikulade yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlara baktığımda ağırlık ikinci jant üzerine. Bilmiyorum, ben de bakacağım. Şu anda ikinci jantı inceleyemiyorum. Bakacağım. Hep ikinci jantı istemişsiniz. Söz, siz ne isterseniz o jantı takmayı düşünüyorum arabaya. Evet, Çanakkale Köprüsü'ne geldik kardeşim. Köprüden geçiyoruz artık. Son 29 dakika. Arkadaşlar şimdi Seloş'u bir arayalım. Çok az bir vaktimiz kaldı çünkü. Bir teyit edelim. İyice bir uzaklaştıralım onu şeyden.
Alo.
Bebeğim.
Ne yapıyorsun minik?
İyi minik, sen ne yapıyorsun? Uyuyor gibi bir halim var.
Ne? Yok be. Hayır, mayıştım ya.
Aa.
Ya.
Ne tatlı yedin tabii. Tatlı bayram tatlılarını, baklavaları.
Ha, evet. Vallahi ondan mı acaba?
Değil mi? Lan nasıl biliyorum var ya. Spordan çıktım şimdi, geberiyorum ya ben. Felaketim yani.
Hmm, olsun. İyi olmuştur.
Ha, sağ ol bebeğim. Güzel geçti ya vallahi.
Tamam bebişim, hadi öptüm seni.
İyi tamam canım, hadi bay bay. Hadi görüşürüz bebeğim, hadi bay bay.
Görüşürüz madem. Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay. Ya bu kız var ya, harbi saftirik ya. Yemin ediyorum saftirik arkadaşlar. Yani var ya, yıllardır aynı sürprizi yapıyorum. Yıllardır yiyor ya. Yine ya, ama biraz benimle alakalı. Ben o kadar doğal bir oyunculuk sergiliyorum ki yani bazı şeylerle bağlayarak onu direkt inandırıyorum. Efsane bir operasyon bizleri bekliyor. Kapatıyorum. Tam kapının önünde girmeden arka sokakta tekrardan açacağım. Şimdi arka sokakta bir yerde duracağım arkadaşlar. Sonra orada size muhtemelen sinematik birkaç ajan görüntüleri göreceksiniz. Ajan Kosif'i göreceksiniz. Çünkü onları karşılaşmadan sonra Selma ile birlikte çekmiş olacağım ama siz şimdi izleyeceksiniz. Böyle konunun daha da güzel ve sizler açıdan, görsel açıdan da güzel ve eğlenceli olması için. Şimdi eve bakalım, eve sızabileceğiz mi? Kendimi gizli servis ajanı gibi hissediyorum şu an. Şöyle arka sokağa bırakıyorum arkadaşlar arabayı. Şuraya çekeceğim. Şimdi iniyoruz. Telefonumuzu yine yanımıza alalım. Herhangi bir ihtimale karşı. Evet. Evet gençler. Sessiz olmalıyız. Aslında benim niyetim arkadan girmek, evin arka bahçesinden girmek ama muhtemelen şöyle bir şey de yapabilirim. Bir arka sokağa geçsem daha iyi olacak sanki. Burada değil de bir arka sokağa gidersem doğrudan bahçeye girebiliyorum. Görünmeden onlara. Plan devre dışı gençler. Plan devre dışı, şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Yani evin bir öteki tarafına gideceğiz. Oraya bakan pencere yok. Bir tane şey var. Balkon var sadece. Oraya çok sessiz, çok yavaş bir şekilde sızmamız lazım. Oradan girersek hem ağaç var orada, büyük bir ceviz ağacı. Hem oradan bizi göremez. Görme ihtimalleri yok. Hem de orada bir tek balkon var. Aa, buradan atlayabilirim. Oy, burası çok iyi. Bakın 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 bakın, göstereceğim size. Bak bak bak. Şurası Selmaların ev şu anda. Şurası Selmaların ev. Aradan aradan sızacağız, dur.
Mutfaktalar muhtemelen, çok sessiz çıkmam lazım. Şu an çatı katına çıkıyorum. Ah, gitti. Gitti. Plan değişti. Ne yapacağız? Burayı açmamız lazım ya. Şurayı aslında. Dur bakayım. Bir dakika. Gidebilirler bu arada. Duyup da çıkarlarsa saklanacağım ama. O zaman başka plan yapacağım gençler. Burayı kıramıyorum. Bir kerpeten olsaydı şunu kırardım da. Yok elimde nereden olsun. Kovayı kapıya atacağım. Bakalım ses duysunlar. Şurayı açamadık mı? O kadar ses yaptık, kimse çıkmıyor. Bence evde kimse yok. Evdeler, evdeler, sesleri geliyor. Ama nasıl kova sesini duymadılar anlamıyorum. Oğlum ben var ya, ben harbi manyağım. Ben harbi Manyağım bu arada. Ben net manyağım bu arada. Oğlum nasıl açtım ben bunu? Şu an Selma Yankı'nın tam üstündeyiz. Burada balkon var, teras var. Burası teras. Burası teras. Şimdi çok sessiz olacağız. Bakın manzara çok iyi. Şimdi arkadaşlar, oğlum burada neler var? Şimdi size planı anlatıyorum. Burada full ses yapıyoruz. Sedat da var evde. Muhtemelen abisiyle birlikte çıkacaklar. Ben de buraya saklanacağım, tamam mı? Tam bir operasyon. Oğlum nasıl yamulttum orayı ben biliyor musun? İte ite yamulttum. Kapıdan güç aldım. Kapıyı it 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 açıldı en son. Neyse sessiz. Ayak sesi yapıyorum. Sessiz ol. Selma çıkar diye bekledim. Sen evde miydin? Buraya girdim sonra. Sen de ki biri vardı, hırsız vardı. Selma'yı önden yolla, tamam mı? Gelir gelir bir şey vardı ya, fare ya bir şeydi. Allah'ını severse oyna bu işi ne olur. Saklanacağım ben. Sedat geldi. O da korktu tabii haliyle. Şimdi Selma'ya haber vereceğim.
Sen misin yoksa? Sen Cihan'a? Ne yapıyorsun ya?
Geldi. Ya.
Aa!
Ne haber?
Ne yapayım? İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Hoş geldin.
Ne Sen nerede anladın? Söyledim abi.
Hayır söylemedi. Arkadaşım mı dedi? Arkadaşım galiba falan yaptı en sonunda. Ya dedim babam ya dedim.
Ya of.
Babam işte dedim ya.
Ben abin dedin şeyde ya.
Ne var dedim.
AVM'de dedin.
Evet.
O yüzden ben direkt buraya sizi evde annenle birlikte baş başa yakaladım diye düşündüm.
Çok yakından çekmezsen lütfen. <laughs>
Hava hayalle burada ses yapayım dedim.
Evet.
Gelsinler yukarı bir korkutayım onları dedim.
Ev terlikleriyle çıkmam peki.
Ama efsaneydi ya.
Evet efsane.
Yani şu odaya girişimi bir görsen o kadar zorlandım ki o demir yomultana kadar. Kilitliydi.
Nasıl yani? Ya.
Selma yankı bilmiyorsa sus.
Yankı bilmiyor nereden bilsin?
Tamam git söyle, söylemesin anne. Abi.
Dur. Allah'ım ya. Ay çok sevindim ama ya. İyi ki geldin.
İstersen buraya getir yankı.
Ne?
Buraya getir yankı. Ya da ben geleyim.
Dur sen. Aa, hangisini yapsak?
De ki farem vardı, bir şey vardı. Yukarı çıkart onları.
Dur tamam.
Tamam mı? Hadi.
Dur bir dakika şimdi. Bir dakika Çınar şimdi bir dakika. Yavaş. Dur bir dakika.
Geliyorlar.
Dur bakayım. Baksana bak. Bak gel. Babam zannettim ama fare herhalde. Allah Allah. Buradan ses geliyor. Buralarda bir yerde. Şuradan mı geldi? Nereden geldi acaba?
Fareden korkarım.
Dur bir dakika, bir dakika. Burada, burada, burada. Kaplumbağa mı yoksa?
Aa!
<laughs> Kim geldi? Kim geldi? Fare geldi. Fare geldi. Fare geldi. Fare yok.
Kimmiş Çınar?
Fare geldi. Ne yapıyorsun? Gel sarılayım sana. Ne yapıyorsunuz ya? Süslerlemişsiniz. Babam. Ne haber?
Şey mi yaptı?
Evet. Hem de fena sürpriz. Gizlice buraya girdim. Ajan gibi. Ajan gibi buraya girdim biliyor musun?
Bence biz evdeyken girdi.
Evet. Biraz önce hepiniz, ikiniz hepiniz ailecek evdeydiniz.
<laughs> Susturuyorduk öyle nerede?
Böyle zıplıyordum burada biliyor musun? Duyun diye. Duyuyor muydunuz onları?
Evet. Evet duyuyorduk.
Ya duyduk dedim ki babam geldi dedim. Bir şeyler yapıyor yukarıda kesin dedim yani.
Ben sinir oldum o ses yani.
Ha, o kadar geldi mi ses aşağıya?
Evet.
Yapma ya. Hadi bakalım. Yaparım böyle sürprizi işte.
Can ne yaptın ya?
Felaket sürpriz yaptım anne.
He?
Felaket sürpriz yaptım.
Vallahi sorma. Bir de spor fotosu paylaşmışsın. Nasıl oldu o?
Hepsi komplonun içinde. Hepsi mola yerinde paylaştım onu.
Allah diyorum ki. Bak ben onu da
1,5 saat kala dedim. Spordan çıktım söyleyeceğim. Hiç gelmeyecek aklına dedim sana.
<laughs> bak ben onu da gördüm ya çünkü sen de bir spor salonu kapalı bir şey dedin sen hani bana.
Evet. Evet.
Ama herhalde dedim açıkmış ki dedim gitmiş bak dedim sporunu yapmış falan. Gördüm sonra sen aradın beni zaten.
Aynen.
Gördükten sonra ben. Aa, neyse şok oldum ya yıllardır yiyorum ya yani.
<laughs> Evet gençler, şimdi Selma ablanızı alıyorum. Hemen hava kararmadan o size dediğim ajan görüntüleri var ya, siz izlediniz aslında onları aynı zamanda. Onların çekimine götürüyorum şimdi. Hani sonra demeyin abi zaten Selma abla çekmiş seni görmüş falan değil. Selma sonradan çekiyoruz yani onu. O an bilmiyordu, haberi yoktu.
Şuradan geçseydik gidiyor.
Ben atlıyorum ya.
E sen atlıyorum ben nasıl atlayacağım?
Sen de atlarsın ya, niye atlamayacaksın? Gel gel ayağını at buraya. Bak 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 soytarıya bak bak.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Videonun başlığı Ajan Kosif.
Ne diyor ya vallahi ya.
Selo şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim hemen sana. Tamam, çekimler de tamam. Hissiyat nasıl arkadaşlar? Tam bir ajan Kosif değil miyim kardeşim ha? Ajan değil mi? Ha? Kosif ajan değil mi? Bence çok iyi ajan oldu Seloş.
Bence de.
<laughs> Ajan da olduk aynen.
En sonunda ajan da oldu ya.
Bu ajanlık devam edebilir ama. Artık arabamızı park yerine safe bir şekilde çekebiliriz arkadaşlar. Görev tamam. Mission completed guys. Yani görev tamamlandı. Evet arkadaşlar, ben geldim artık. Çanakkale'deyim. Yankı doşumla birlikte böyle yatıyoruz. Ay. Bir sonraki video yarın gelir muhtemelen. Yani yarın güzel bir vlog yaparız. Belki AVM'ye falan gideriz. Belki de onu dönüş videosuyla birleştiririz. Bugüne kadar hiç hep gidiş çektik. Belki bu sefer dönüş vlogu da yaparız. Yankı ne diyorsun kardeşim? Ha?
Güzel olur.
Güzel olur bence de. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ve gülmeyi unutmayın. Boy boy. Bo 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 bo.
Ta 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 ta.